Merhaba arkadaşlar, yeni bir derste tekrar birlikteyiz. Dersimiz muhasebe uygulamaları. Gamze Akalan ben, muhasebe uygulamaları ile ilgili konuları sorularımız üstünden teker teker incelemeye başlayacağız. İsterseniz ilk ünitemizle başlayalım. İlk ünitemiz dönem sonu işlemleri olarak karşımıza çıkıyor. Birinci soruyla başlayalım. 1. İşletmeye ait varlık, alacak ve yükümlülüklerin belli bir tarihteki miktar ve değerlerinin tespit ve takdirine ne ad verilir? A. Envanter, B. Mizan, C. Sayım, D. Değerleme, E. Envanter işlemleri. Eğer bir sorunun içinde arkadaşlar tespit ve takdir kelimesini görürsek ya da ulusal para cinsinden ifadesini görürsek biz buna değerleme ismini vereceğiz. Bu yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı Denizli, değerleme. 2. Aşağıdakilerden hangisi envanter türlerinden biri değildir? A. İşe başlama envanteri, B. Dönem sonu envanteri, C. Devir envanteri, D. Tasfiye envanteri, E. 6 ay envanteri. Envanter arkadaşlar bir işletmenin bütün varlıklarını ortaya koyması anlamına gelir. Ne zaman sayım yaparız ve ortaya koyarız? İşletmeyi açarken, işletmeyi kapatırken, her dönemin sonunda, eğer tasfiye edilecekse tasfiye ederken, eğer başka bir işletmeye devredeceksek devrederken yaparız bunları. O yüzden işe başlarken envanter evet çıkartırız, dönem sonunda evet çıkartılır, devrederken envanter çıkartılır, tasfiye ederken envanter çıkartılır ama 6 ayda bir envanter çıkartılır diye bir şeyimiz yok. Edirne doğru cevabımız. 3. İşletmenin kuruluş tarihinde çıkardıkları envantere ne ad verilir? A. Dönem sonu envanteri, B. Tasfiye envanteri, C. İşe başlama envanteri, D. Dönem içi envanteri, E. Devir envanteri. İşe başlarken arkadaşlar kuruluş envanterini yani işe başlama envanterini çıkartıyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan. 4. İşletmenin her faaliyet döneminin sonunda çıkardığı envantere ne ad verilir? A. Devir envanteri, B. İşe başlama envanteri, C. Tasfiye envanteri, D. İflas envanteri, E. Dönem sonu envanteri. Her faaliyet döneminin sonunda çıkartılan envantere dönem sonu envanter ismi verilir. Doğru cevabımız Edirne. Bir işletmenin başka bir işletmeye devri yapılırken çıkartılan envantere ne ad verilir? A. Tasfiye envanteri, B. Devir envanteri, C. Dönem içi envanter, D. İşe başlama envanteri, E. Dönem sonu envanteri. Bakın ne diyor sorumuz? Bir işletme başka bir işletmeye devrediliyor. Devrederken ne yapacağız? Neyimiz var neyimiz yok ortaya koyacağız ve karşı tarafı söyleyeceğiz bunları. O yüzden biz buna devir envanteri ismini veriyoruz. Doğru cevabımız Bursa.
6. Faaliyete son verme, tasfiye ve iflas durumlarında tasfiye memurları tarafından tasfiyenin başında ve sonunda çıkartılan envantere ne ad verilir? A. Dönem sonu envanteri. B. İşe başlama envanteri. C. Dönem içi envanter. D. Tasfiye envanteri. E. Devir envanteri. <coughs> Gene sorumuzun içinde arkadaşlar tasfiye ve iflastan bahsediyor. Hem dönemin başında tasfiye memuru işletmeyi devraldığı zaman ne var ne yok bunları sayıp ortaya çıkartıyor. Bir de her şey bittikten sonra bir rapor veriyor. Biz buna tasfiye envanteri ismini veriyoruz. Doğru cevabımız Denizli. Aşağıdakilerden hangisi bilanço günündeki mevcutları, alacakları ve borçları saymak, ölçmek, tartmak ve değerlendirmek suretiyle kesin bir şekilde ve müfredatlı olarak tespit etmektir? A. Envanter işlemleri. B. Değerleme. C. Muhasebe içi envanter. D. Envanter çıkartmak. E. Sayım. Saymak, ölçmek, tartmak, değerlendirmek suretiyle kesin şekilde tespit etmeyi arkadaşlar biz envanter çıkartmak ismini veriyoruz. Doğru cevabımız Denizli. 8. Aşağıdakilerden hangisi işletmenin yasal defterlerinde görülen sonuçlar ile gerçek durumun aynı olup olmadığını tespit etmek ve gerekli ayarlama ve düzenleme kayıtlarını yapmaktır? Eğer sorumuzun içinde kayıt yapmak varsa muhasebe içi envanter demek zorundayız. Doğru cevabımız Bursa. Hangisi envanter işlemleri sırasında yapılacak işlemlerden biri değildir? Şimdi bu soruya bakmadan önce arkadaşlar işletmemizin dönemlerine bir bakarsak, işletmemizin dönemlerinden bir tanesi bir işletme ya yeni kurulur ya da işletmemiz öteden beri faaliyetine devam eder. Yeni kurulan bir işletme arkadaşlar ilk olarak envanter çıkartacak. Daha sonra bunları envanter defterine işleyecek. Ve envanter